Peygamberler şehri Şanlıurfa tarihi mekanlarının yanı sıra mutfağıyla da dikkat çekiyor tabii. Gastronomi alanında adından söz ettiren şehir ziyaretçilerine çeşit çeşit lezzetler sunuyor.
Binlerce yıllık tarihi, damak çatlatan çeşit çeşit lezzetleri. Birçok medeniyete beşiklik eden Peygamberler şehri Şanlıurfa, günümüzde de tarih ve gastronomi meraklılarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Tarihi şehre giden ziyaretçilerin uğrak noktalarının başında Balıklı Göl, Göbekli Tepe ve Harran evleri geliyor. Geçen yıl salgın sebebiyle ziyaretçi sayısında düşüş yaşansa da bu yıl istenilen rakamların yakalanacağı tahmin ediliyor.
Harran ve çevresi Karahantepe, Sefertepe, Göbekli Tepe turizme kendini hazırladı. Onun için 2021 ve 2022 yılının bölgemizde turizmin altın yılı olacağını düşünmekteyiz.
Sakin şehir unvanına sahip Halfeti ilçesiyle Takoran Vadisi'ni barındıran Siverek yine ziyaretçilerin gözde mekanları arasında. Şanlıurfa zengin mutfağıyla da öne çıkıyor.
Tarihin buluşma noktası Mezopotamya. Burada elbette ki her kültür kendine ait lezzetleri burada buluşturmuş. Urfa nasıl ki diyoruz bir tarih şehri, Urfa bir müzik şehri ama Urfa bir lezzet ve gastronomi şehri.
Kebap çeşitleri, sulu yemekler, tatlılar, sıra gecelerinin vazgeçilmezi çiğ köfte de kentle özdeşleşen lezzetler arasında. Geçen yıl salgına rağmen sadece konaklayan ziyaretçi sayısı yarım milyonu geçti. Bu yılda turizm acenteleri ilk kez Amerika, Rusya, Fransa ve Ukrayna'dan Şanlıurfa'ya turist taşıyacak.